Mimar Sinan bu kadar büyük yapıları nasıl inşa etti?
Bilgin Kedi, bu cami nasıl bu kadar büyük olmuş? Üstelik yüzyıllardır ayakta. Mimar Sinan bunu nasıl başardı?
Harika bir soru Yumi. Mimar Sinan sadece Osmanlı'nın değil, dünyanın en büyük mimarlarından biriydi. Haydi onun sırlarını birlikte keşfedelim.
Bölüm bir. Mimar Sinan kimdi?
Mimar Sinan bin dört yüz seksen dokuz yılında Kayseri'nin Ağırnas köyünde doğdu. Gençken Osmanlı ordusunda Yeniçeri oldu. Çok yer gezdi. Farklı mimarileri gördü. Bu sayede kendini geliştirdi. Sonra baş mimar oldu ve tam dört yüze yakın yapı yaptı.
dört yüz mü? Oo, hepsini tek başına mı yaptı?
Tabii ki yanında çok yetenekli ustalar ve yardımcılar vardı ama planları, hesaplamaları, çizimleri hep o yapardı.
Bölüm iki. Nasıl bu kadar sağlam yapıları inşa etti?
Mimar Sinan yapılarında ağırlık dengesi, hava akımı, ışık ve su tahliyesi gibi pek çok detayı düşündü. Süleymaniye Camii mesela o kadar büyük ki ama içindeki ses her yerde aynı şekilde duyulur. Neden mi?
Yankı yapmasın diye mi?
Aynen öyle. Mimar Sinan sesin yayılmasını sağlamak için caminin duvarlarına boş küpler yerleştirdi. Bunlar sesi yankılamadan dağıtır. Bugünkü akustik biliminin temellerini attı desem yeridir.
Bölüm üç. Teknoloji olmadan nasıl yaptı?
Peki o zamanlar vinç yoktu, makineler yoktu. Nasıl o kocaman taşları taşıdılar?
Mimar Sinan ve ustaları kaldıraçlar, makaralar, eğimli rampalar gibi akıllı sistemler kullandı. Mesela bazı taşları gemiyle getirip Haliç'ten raylı sistemle şantiyeye taşıdılar.
Yani hem mimar hem mühendismiş.
Kesinlikle. Hatta bazılarına göre ilk şehir planlamacısı bile diyebiliriz. Yolları, köprüleri, su yollarını da o planladı.
Bölüm dört. En ünlü eserleri.
Mimar Sinan'ın en bilinen eserleri.
Şehzade Camii, çıraklık eseri. Süleymaniye Camii, kalfalık eseri. Selimiye Camii, ustalık eseri.
Selimiye Camii'yi Edirne'de görmüştüm. Çok etkileyiciydi. Minareleri nasıl bu kadar uzun ama yıkılmıyor?
Çünkü içi boş değil, içinde sarmal merdivenler var. Ayrıca özel taşlarla ve hesaplarla inşa edildi.
Vay canına bilgin kedi. Mimar Sinan sadece taş değil, akıl da inşa etmiş.
Çok güzel söyledin Yumi. Mimar Sinan'ın eserleri sadece yüksek değil, aynı zamanda zamana da meydan okuyan yapılardır.
O zaman bir gün hepsini gezelim. Hem tarih öğreniriz hem de harika fotoğraflar çekeriz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.